Arkadaşlar bu üçüncü kemanı ve e, bu üçüncü kemanı aldığımda Buse Özdil tam on iki yaşındaydı.
on iki değilim. on ikide kemanı bıraktım.
Demek ki on yaşındaydı.
on.
Yani Poyraz yaşındaydı.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bazen diyorum ki yani boşu boşuna evde duruyor. Acaba satsam mı falan diyorum. Ama sonra diyorum ki şimdiden on iki yıllık bir keman ve çocuklarım olduğunda yirmi iki yıllık falan bir keman olacak. Yani antik olacak. O yüzden saklamak istiyorum.
Satmaktan vaz mı geçtin?
Evet.
Ben satacağım ama.
<laughs> Hayır.
Neden satacağım arkadaşlar? Gerçekten bunu hak eden bir arkadaşıma vermek istiyorum.
Hayır.
Evet, bu videonun altına çok yorum gelirse...
Çocuklarıma geçecek belki.
Hayır Buse'cim, ne kadar direnirsen diren. Bu videonun altına yapılan yorumlardan bir arkadaşıma gidecek. Çünkü ben yıllardır bunu heves edip aldım. Mazi gözümde canlandı.
Evet ya.
<laughs> Buse'cim sen biliyor musun fiyatını?
Bunu arkadaşlar on yıl önce annem beş yüz liraya falan almış.
dokuz yüz. Ya dört yüz elli ya beş yüz, o ikincisi. Bunu dokuz yüz aldım galiba.
dokuz yüz, tamam dokuz yüz al. Tamam yedi yüz elliye almış.
Her neyse. Ne kadar? Şu anda anca olsun olsun bin beş yüz lira olsun bu sene.
on iki yıl sonra sen
Ne kadar olabilir ki?
beş bin beş yüz lira.
Uuu, ama ben arkadaşlarıma hediye edeceğim. Heh, çalmadın çünkü. Arkadaşlar ne Buse ne Ceylin ne de Buse.
Çok güzel sesi var ya. Şimdi arkadaşlar ben keman çalarken bir yandan annem bir eliyle piyano çalacak. Bir eliyle bunu çalıp diğer ayağıyla da bateri çalacak. Görmez olaydım. Evet. Diğer eliyle de bu. Heh. <laughs> Deli ailesi. <laughs> Okula dönüş üç renk boyama challenge. Boyama değil de çizme boyama arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önümüzde üç farklı çeşitte boya var.
Gözlerimiz kapalı.
Değil, gözüm kapalı değil. bir. Keçeli kalem. iki. Değişik kalem kutusu ve üç.
Pil mesela. Pille boyayabilirsiniz.
Pastel boya. Evet. Ve üç. Pastel boya. üç farklı çeşitte boyayla üç farklı konseptte boyama challenge yapacağız.
İmza atmam lazım Buse.
Hayır, atma. Haydi başlayalım. İlk konseptimi söylüyorum. Hazır mısın? Hayalindeki okulu çizeceksin.
Kalemimle hazırım ben.
Hayır, kalem yok işte. Bunlardan seçeceğiz de Gül ablacığım. Seç bakalım.
Pastel boyayla başlayalım.
Tamam. O zaman şunları şöyle kenara alalım. Hayalindeki okulu çizeceksin ve kazanana Ceylin karar verecek.
Wow.
Wow. otuz altılı olmasına bakmayın arkadaşlar. İkimiz de siyah istersek tek bir siyah. üç dakika süremiz var. üç, iki, bir, başla.
Okulumun asla renginde siyah ve gri kullanmayacağım.
Ben mor kullanmak istiyorum arkadaşlar. iki pembe, üç de şöyle güzel bir mavi seçiyorum. Yeşile diyebiliriz.
Turuncu arkadaşlar. Doğada turuncu renk var biliyorsunuz ki. Doğada yeşil renk de var biliyorsunuz ki arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Poyraz'cığım bunları hiç kullanmamış. Poyraz'ımın okul hatıraları bunlar. Ve, ve mavi istiyorum arkadaşlar.
Mavinin tonunu değiştirdim.
Mavi ile beraber şöyle üç renk.
Tamam.
Ay çok çirkin oldular.
Ama, ama seçtin artık. O zaman üç, iki, bir, başla.
Hayalimdeki okul.
Evet şimdi.
Odası mı, sınıfı mı ya koridoru mu, nesi?
Okul, okul, dıştan okul, evet.
Dışı.
Mantar mı çizdin?
Hayır.
Burun.
Ne, burun mu? Ay dıştan burun gibi oldu gerçekten de.
Evet bak. Cami.
Hayır Ceylin. Ay cami gibi oldu. Hayır ya. Arkadaşlar saray gibi bir şey çizmeye çalışıyorum.
Çin şeysi.
Çok güzel o yapıyorsunuz ya. Nasıl böyle bir anda size böyle bir şeyler yüklendi?
Ne, ne sandın Ceylin? Evet, şimdi şöyle bir okulumuz olsun.
Ya süreniz yok ondan.
Şöyle de üç dakikamız var dedik ya.
Aa, süremiz de var.
Ne?
Başlatmadın mı?
Arkadaşlar üç bana fazla oldu gibi yani, ne diyorsunuz? Bir sonraki turda şey yapalım.
üç dakika mı fazla?
Tac Mahal oldu bu.
İşte okul. Hayal etmek. Bu böyle bir şey demek ki Ceylin, ne konuşuyorsun?
Bu da şey, e, bir tane Doraemon'da bir bölümde şey vardı ya, Nobita böyle eski çağlara gidiyordu.
Evet, pirinç tarlasında çalışıyordu.
Evet evet, pirinç tarlasında çalıştığı
Seninki.
Seninki.
Çin evi oldu. Ay çok güzel oldu ya.
Harmony. Hapşırdın aşkım. Arkadaşlar bizim buralar o kadar soğuk ki sizin oralarda havalar nasıl? Okullar açılacak ya. Hiç olmazsa birkaç gün bari kısa kol tişörtlerimizi böyle min minna minnacık şortlarımızı giyip de gitmiş olsaydık okula, değil mi arkadaşlar? Peki sizin oralarda havalar nasıl? Tabii Antalya'daysınız, Datça'daysınız, Fethiye'deysiniz, Muğla'daysınız, Marmaris'teysiniz, Antalya'daysınız.
Ay.
Tabii ki oralarda oralarda tabii ki havalar çok güzeldir ama sizler nerelerde yaşıyorsunuz arkadaşım, çok merak ediyorum.
Oo, rekor kırdım. Evet, şimdi bu kadar çok konuşmanın üzerine ben şöyle güzelce ülkemin bayrağını, çünkü ülkem Dobişko ülkesi olduğuna göre. Bu o zaman burada şöyle bir, benimki Dobişko ülkesi olduğuna göre şöyle bir güzel bir güneş çizelim.
Seninki Gülüşko.
Bayrağımızı da buraya koyduk. Arkadaşlar kim Dobişko ülkesinde yaşayıp Dobişko ülkesindeki okula gitmek ister? Hatta hatta şöyle bir baca da koyalım şuraya.
Son on saniye.
Bacadan duman da tütsün. Neden hiçbir fikrim yok.
Ten rengini kullandın mı?
Evet.
beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç, iki, bir, bitti.
Bitti.
Gül abla, e,
Gönüller bir olunca samanlıklar seyran.
<laughs> Ne?
<laughs> Öyle bir şey oldu arkadaşlar.
bir şey diyebilir miyim?
Burada samanlık gibi bir şey oldu ama çok güzel oldu.
Evet. Bir de çok çok yaklaşır mısınız?
Öğrencilerime laf yok.
Bunlar öğrenci.
Evet, öğrenciler.
Camın üzerindeki karınca taneleri
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Onlar öğrenciler.
zannettim yani. Bu ne? Bu ne?
Pencereden görünüyor mutlulukları ve beyinlerinden akan bilgi.
Şunlar yuvarlak olmasa kafa olduğunu anlamayacağım yani. İnsan olduğunu anlamayacağım. Evet.
Şunların bacak oluşu ve eller.
Ama arkadaşlar takdir edelim yine de çatısı bayağı güzel olmuş.
İrfan yöresi.
Tam bir bence rüyalar ülkesinde Barbie Dreamtopia'da bir okul oldu.
İlim İrfan yöresi. Hiç değil. Buz gibi soğuk. Ay, ancak Elsa.
Arkadaşlar hadi puanlarınızı verin. İlk resim için puanlarınız kaç ve kimi seçiyorsunuz? Haydi herkes yorumlara. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Jerry, senin de hemen fikrini alalım.
Ee,
Neden?
Wow!
Beğenmiyordun.
Beni seçti.
Mos, Moscow diyordun.
Beni seçti, beni seçti, beni seçti.
Nasıl?
ama böyle uzaktan bakınca o güzel geliyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi sırada görüyor musunuz? Tasarruf, tasarruf, tasarrufsun kukuli. Hayalindeki sınıf yapma. Yapma, değdiriyorsun, kollarımı değdiriyorsun. Hayalindeki sınıfı çiziyorsun Gül abla.
Sınıf.
Au.
Evet.
Wow. Ne yapıyorsun? Dur, daha seçmedik. Hayalimdeki sınıf için şöyle güzel bir mor, şöyle bir yeşil ve şöyle bir e, bu sefer turuncu seçeyim
Dur seçmedik. Seçtik işte, seçtik.
Sınıf mı?
arkadaşlar. Evet.
Çok güzel renkler aldım arkadaşlar.
Sınıf yapıyoruz.
Çok bilim oldu.
Güzel işte.
Bilim rengi.
Bakayım.
Şimdi öyle
Hmm, tam bilim oldun.
Anneminki de ee, ee, <laughs> onlar
Dreamtopia.
gözüksün.
ne?
Bunlar koltuk. Tahta aynı zamanda şu hani projeksiyon yansıtıyoruz ya orada.
Evet.
Sınıfımın ortası boş.
Tamam.
Oraya da bir kamp ateşi yaktım. Etrafına da böyle minderler koydum. Burada kitap okuma saati falan yapıyoruz.
Tamam.
Yememizi, içmemizi, kampımızı, canımız ne istiyorsa bütün aktivitelerimizi bu sınıfın içinde yapıyoruz. Sonra
Bu ne alaka? Bir kere sınıfta ateş ya ne kadar tehlikeli bir şey ya. Ya arkadaşının saçı yansa, gözü yansa bir şey. Böyle bir şey olur mu?
yanmayacak, öğreneceğiz.
Arkadaşlar tabii ki de sıfıra sıfır hiç güvenli değil.
Doğada kalmayı.
Bir de benimkine bakalım. Benimki şu an aslında normal klasik bir sınıf diyebiliriz. Çünkü ben çok özledim arkadaşlar okul ortamını. O yüzden böyle bir şey çizdim. Sınıfım böyle gayet güzel oldu. Hadi bakalım puanlarınızı verin.
Bekliyorum. Tabii ki bana verdiniz değil mi?
Ateş çukuru, ateş çukuru, ateş çukuru.
Bana verdiniz değil mi arkadaşlar? Fotomatik. Ceylan yine seçtim.
Yine Buse'yi seçtim.
<laughs> Arkadaşlar iki sıfır öndeyim. Üçüncü turu yapmasak mı ya? Zaten iki sıfır öndeyim. Ama hadi Gül ablaya bir şans daha vermiş olalım ve yapalım. Üçüncü turdayız. Bu turda ne olduğunu söylemeden en sevdiğimiz ders çizmeye çalışacağız. Haydi başlayalım anne. Ee, gözünü kapat seçiyoruz. Kapat gözünü. Üç tane. Bir, iki. Aa seçtim.
Bunu bırakacağım, bunu bırak.
Seçtim. Ve üç. Aç gözünü. Bir.
Bu ne ya?
Arkadaşlar ucu olmayan bir kurşun kalem.
<laughs> Hayır, kabul etmiyoruz.
Ya, e, silgisini kullanırsın.
Ne yapacağım ki bunu?
Bana ne, ne yapayım?
Silgisi ne yapayım ki? Neyle, ne, ne, ne silebilirim?
Arkadaşlar burada da yazmayan bir pilot kalem ve yeşil bir şey olabilir.
Hadi bakalım sana gelecek.
Hadi ben.
Hızlı, hızlı, hızlı. Hızlı.
Aa, wow, bayağı güzel. Başla.
Ders mi, iş mi?
Ders. Ders. Hangi ders seviyorsun? Ders ne demek biliyor musun ders ne demek? Matematik, Türkçe, hayat bilgisi, fen, sosyal, fizik, kimya, biyoloji, müzik, beden eğitimi, resim, daha fazla sayayım mı? Satranç, <laughs> sağlık, el işi sanatlar, manatlar çiz işte.
Yedi.
Obje çiziyorsun değil mi? O dersi bize anlatacak obje çiziyorsun değil mi Gül abla?
Arkadaşlar tek rengim olduğu için ben de efekt vermek zorundayım.
Anlamadım. Yani bize anlatamamışsın güzel bir şekilde Gül abla.
Ben, ben asıl seninkini anlamadım.
<laughs>
Bunun neresi fizik? Bakayım.
O yandaki şeyler ne?
Ne bu? Fasulye, çubuk, abaküs.
Evet. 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 Yani.
Ee,
Türkçe. Hayır, bakliyat,
Türkçenin, Türkçenin hangi konusunda bunları kullandın?
fasulye, çubuk makarna. Bu da e, mısır gevrekleri. Ya sosyal, sosyal.
Arkadaşlar biliyorsunuz abaküs, fasulye ve çubuk matematikte birinci sınıfta matematiği öğrenmek için toplama, çıkarmayı saymayı öğrendim.
O, o, kim demiş bunu? Fasulye ne alaka? Fasulye ha, kilosu bakımından matematiği çağrıştırabilir.
Ee, Gül abla obje çizmeyerek zaten elendi ve bu yüzden bu turda ben kazandığıma göre üç sıfır bu yarışmayı kazanmış oluyorum. Woohoo! Yanlış bir kere yani, bir de yanlış.
Nasıl yanlış? Nasıl yanlış?
dört çarpı üç on mu?
Evet. Değil mi?
Nasıl on?
Arkadaşlar doğrusunu yazar mısınız lütfen canlarım, canım arkadaşlarım.
Arkadaşlar dört kere üç, dört kere üç hemen doğrusunu yazalım.
Hepiniz çok sevdiğim.
Bu turda kimi seçtiniz? Haydi yorumlara.
Hayır, önce en çok hangi ders seversiniz? Haydi yorumlara. Yorumlarınızı okuyor, paylaşıyor olacağım canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Okul hayatınız çok başarılı geçsin.
Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.